Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Acromann. Arkadaşlar bugün sizlerle rakibi nasıl yere alırsınız, yumruktan nasıl kaçarsınız, sokakta kavga ederken uygulanabilecek en iyi teknik nedir bunu anlatacağım. Haydi geçelim. Ve tekniğimiz bu. Çok mu hızlıydı? Haydi biraz yavaşlatalım. Rakibim bana açıktan bir kroşe sallıyor. Ancak hiçbir şekilde onun tarzıyla karşılık vermeme gerek yok. Tek yapmam gereken seviyeyi değiştirmek. Ve bu yüzden şekildeki gibi yumruğun mesafesinden aşağı kaçıyorum. İki elimi atıp kanca gibi diz kapaklarının arkasından yakaladım. Ve yapmam gereken tek şey sadece vücut ağırlığımı öne vermek. Ve rakibi yere aldık. Burada yapmanız gereken tek şey kontrol sağlamak. Sağ dizime dikkat edin. Rakibi yere aldıktan sonra bu şekilde dizimizi karnına koyarak kontrol sağlıyoruz. Burada yumruklarınızı kullanabilir veya dirseğinizle daha keskin atışlar yapmayı tercih edebilirsiniz. Eğilip rakibi yakaladıktan sonra bu pozisyonda herhangi bir efor harcamanıza gerek yoktur. Çünkü rakibin diz kapaklarını kendimize çektiğimizde otomatikman düşecektir. İndikten hemen sonra kontrol sağlamak yerine şekildeki gibi arka ayağımızla yana kayıp ilk önce dirsek vuruşu yaparak pozisyona başlayabiliriz. Ancak kesinlikle kontrol sağlamayı unutmuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla eğitici içeriklerin gelmesini istiyorsanız bu videoyu paylaşıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. And this is our technique. Was it too fast? Let's slow it down. My opponent is throwing hook at me, but we don't have to fight in his style. All we have to do is change the level. And so like I render his fist. Hooked both my hand and grabbed them behind the kneecaps. Now all we have to do is put our body weight forward. And we took the opponent down. All you have to do here is the control. Notice my right knee. After taking the opponent to the ground, we put our right knee on his stomach and we control it. Here you can use fists or hit more sharply with elbow strikes. You don't need to spend any effort after catching the lean opponent in this way. When you pull it from behind the kneecaps, it will fall off by itself. But after, we strictly control. For more tutorial videos, you can share this video with your friend and support me by subscribing to my channel.